Hilton dosyası İzmir'de gündeme geldiği için bu Hilton klasörünü bir okuyalım dedim. Şöyle hikaye. Burhan Özfatura'ya gelen Amerika'dan Hilton'un dedesi, o Hilton kızın dedesi ve General Electric'in Burhan Has azası ikilisi gelirken İstanbul'a uğrayıp İstanbul'dan STFA diye Türkiye'nin en büyük inşaat şirketinin çok yaşlı iki tane inşaat mühendisi abileri var. Onları da alarak gelerek Özfatura'dan işte şimdiki Hilton'un bulunduğu parseli belediyeden alıp buraya %21'lik sana hisse verelim. Burada bir otoparkın gelirinin yarısını sana verelim diyerek Hilton Oteli'ni 34 yıl önce başlatmışlar. 34 yıl sonra çekip gidince avukat Senih Özay'ın dikkatini çekmiş. Acaba neler oldu bu 34 yılda diye tutturmuş, başlamış sağa sola dilekçe yazmaya. Valiye, bakana, belediyelere, Sayıştay'a, Maliye Bakanlığı'na falan. Ortaya bir şey çıkmış ki 1 lira para kazanılmamış 34 yılda. Büyükşehir Belediyesi'nin kasasına ne kar diye ne de otopark geliri diye 1 lira girmemiş. Hatta bu sırada bankadan kredi alındı diye Büyükşehir Belediyesi'ne o kredi borcu ödetilmiş. Aa, Senih Özay kızmış, bozulmuş. Artık demiş bütün belediye başkanlarının 34 yıl içinde hepsini, bütün belediye meclis üyelerini, hepsini, Amerika'dan gelen Hilton'un dedesini, General Electric'in dedesini, İstanbul'daki STFA, o ihtiyar inşaat mühendislerini hepsini şikayet etmiş. İzmir savcısı dosyayı ikiye bölmüş. Bir bölümünü bunlar madem Büyükşehir Belediyesi'nin kamu hizmetlisi, belediye başkanları, bunlar hakkında ben ayırayım demiş. Ama 8 yılda zaman aşımına uğrar ama bu cezai sorumluluk deyip Tunç Bey'le neydi öbürü, hani Bornova Belediye Başkanı sonra Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Bey'i almış, diğerlerini aa bunlar eskiden çok bunlar öz faturalar şeyler öbür adamlar, öbür belediye başkanları onları düşürmüş.
Aziz.
Bu ikisiyle ilgili dava açmak istiyorum. Açmam gerekebilir demiş. İzin istemiş, izin istedi İçişleri Bakanlığı'ndan.
İçişleri Bakanlığı bu ikisi için izin vermiş oldu. İzin verdi. Ama bunun aleyhine tabii ben bu iki tanecik daha yepyeni taze pek de alakaları olmayan iki belediye başkanı yerine neden ben Yüksel Çakmur gibi, Burhan Özfatura gibi asıl belediye başkanlığı yargılanmıyor, bunlar yargılanıyor diye içimden üzülerek yine de bu iki <laughs> tane yeni belediye başkanını sürdürmüşüm. Yargılansınlar bari, İzmir görsün bari demişim. Ama Danıştay'a itiraz ettiler ve Danıştay herkesi kurtardı. STF'yi da, Hilton'ları da, belediye başkanlarının hepsini de, Büyükşehir Belediye Meclis üyelerini de, herkesi kurtardı, kapattı. Böyle Türkiye'de bir Amerikan şirketinin İzmir'e gelip arsa beğenip belediyeden alıp böylesine 34 yıl boyunca bir kuruş para ödemeden işi bitirip çıkıp gitmesine yol açıldı. Hesabı sorulamadı. Türkiye'de hukuk bunun hesabını sormadı. Ama şimdi son gelişen olaylara göre anladığım kadarıyla bu Hilton Oteli'ne İzmir'in depreminde 3-5 aileyi oraya sokup sen burada kal diyebildiler. Hep boş olmaya başladı. Herhalde çürüyor olan bu otel, dediler ki şimdi %80'i bir anonim şirkete ait gözükerek, %21'i Büyükşehir Belediyesi'ne ait gözükerek bunlar ne yapalım buraya, otel mi yapalım kılıklı bir pazarlık dünyası olmuş görünüyor. İşte bu anlattığım hikayeyi birazcık daha dur. Avukat İpek bu konuda çalışma sözü verdi. Durun bakalım, tartışalım, TMMOB, baro maro, bir doğru dürüst hukuk yapalım. Bu anlatılanlar çok enteresan derler belki diye bu kısa öz sunumumu yapıyorum.